Selamlar, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Böyle daha öncesinde tek marka Flormar, tek marka Revolution gibi elimde olan e, markaların ürünlerini tek bir videoda toparlayacak şekilde içerikler hazırlamıştım. Genel olarak hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Bugünkü markamız da Pastel. Ben Pastel markasını seviyorum ve böyle dönem dönem çok viral ürünler çıkarıyor gerçekten. Direkt böyle sosyal medyada e, popüler oluyorlar. E, son zamanlarda da böyle bazı benim hala çok sevdiğim ama tabii böyle dönemi geçen ürünler de var. Onları da bir hatırlayalım istedim. Elimde olan şimdi pastel ürünlerini göstereceğim. Önce bence bu meşhur allıklarla başlayalım. Benim favori iki rengim kırk bir ve kırk iki. Özellikle kırk bir. Bundan defalarca bitirdim. Bence gerçekten harika bir ürün. Yumuşacık yapısı var, pembe tonlarında. Böyle içinde de gold yansımalar olan, çok simli olmayan ama böyle parlak parlak da olan bir ışıltılı olan bir ürün. Şöyle rengini göstereyim. Işık da şu şekilde. Bu allığı sürdüğünüz zaman çok fazla aydınlatıcı kullanma ihtiyacınız olmuyor. Çünkü kendinden güzel doğal bir ışıltısı var. Ve ben yaz mevsimine bunu çok yakıştırıyorum. Çok güzel, çok sağlıklı bir görüntü sağlıyor. kırk ikide ışıltılar yok. Bunda böyle daha şeftali tonunda ışıltısız, simsiz bir ürün. Bu da böyle böyle sıcak alt tonlulara özellikle çok yakışacak bir renk. Günlük makyajlarda da bronz tende de yine çok güzel olacak bir allık. Allıktan gidelim. Bunlardan önce yine popüler olan bu likit allığı vardı. Bendeki elli iki numara böyle renk renk çok tatlı renkler çıkarmıştı. Bu da şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Şöyle sürdüğümde kırmızı gibi, nar çiçeği gibi görünse de tam böyle o güneş yanma, yanığı efekti veren allığımız buydu zamanında. Gayet böyle hoş, doğal bir görüntü veren allık oluyor bu da sürüldüğünde. Sonrasında ne çıktı? Tabii ki tintler çıktı. E, Pastel'in Lip to Cheek de böyle zaten Benetint'e de muadil gösterilen bir üründü. Bende Carmen rengi var. Çok başarılı, çok güzel bir ürün. Tek başına bir sürü şekilde kullanılan bir ürün. Şöyle ama yani bu tintlerde de kimisi böyle çok cart cart oluyor. Şimdi daha doğalları da çıktı. Bu ama böyle yaydığınızda gerçekten çok doğal bir renk veriyor. Şu an dudağımda bir şey yok, hatta birazcık sürelim ya. Dudak kombolarında da direkt böyle doğal bir dudak rengi veriyor. Canlandırıyor. Yanakta da yine aynı şekilde çok başarılı duruyor. Dudak kombolarında da benim çok kullandığım bir tint bu. Yüzünüze hiçbir şey sürmeseniz, makyajınız yok diyelim, sadece bir canlanmak istediğinizde bence bu tintle hafif yanaklara, biraz dudağa renk vermek yeterli oluyor. Benim çok sevdiğim, gerçekten severek de kullandığım bir ürün. Bir de zamanında bu krem highlighter, daylight, konuşamadım, krem aydınlatıcısı çok meşhurdu. Ben hala çok severim bunu. Şöyle nereye süreyim? Şöyle sürüyorum.
Çok doğal bir ışıltısı var. Bakar mısınız? Zaten yumuşacık bir yapısı var. Yansıması da kesinlikle çok doğal. Simsim durmayan ama size o cam cilt görüntüsünü veren bir aydınlatıcısı. Ben bunu sevmeyen denk gelmedim. Hatta onu da şu an süreceğim ya. Yüzümde aydınlatıcı da yok. Bakar mısınız şu doğallığa? Çok güzel duruyor. Ben gerçekten bunu çok seviyorum. Bunda yeni renkleri çıktı. Yani şu şekilde biraz daha böyle bu pembe allığın kırk birin daha böyle aydınlatıcısı karışmış bu ikisinin bir aradası gibi bir rengi var şimdi. Sadece o da yazın hem aydınlatıcı hem allık olarak kullanılacak güzel bir renk gibi duruyor. Hatta bulursam alayım deneyelim. Şu an aklıma geldi, bir heveslendim. E, bu aydınlatıcı da yine benim çok sevdiğim bir ürün. Pastelin bu krem ürünlerinin en güzel yanı yumuşacık olmaları. Yani uzun süredir benimleler ve hiçbir şekilde kuruma, topaklanma, sertleşme gibi bir problem olmadı. Hala yumuşacık bir şekilde uygulanabiliyor. Ben ilk kaşlarımı Flormar'ın, yanlış hatırlamıyorsam, evet, kaş farıyla dolduruyordum ama çok koyu geliyordu. Sonrasında Wet n Wild'ın kaş kitine geçtim. Sonra maskara olarak kullanayım, hem tarayayım düzelteyim hem de e, bir renk versin diye pastelin maskarasını almıştım. Bunda iki rengi var. Koyu olanı bana çok koyu geliyor. Açık olanı da açık geliyor ama bu daha iyi oluyordu. Bunu da şöyle rengini göstereyim yine. Böyle çok kızıllık içermeyen ama çok küllü de olmayan, çoğu rengi daha çok kumranları olsa da benim gibi buğday tanelere de olan e, güzel bir maskara. Bununla çok güzel çil de yapılıyor bu arada. E, maskarada şimdi light kullanıyorum. Chestnut yanlış hatırlamıyorsam rengi. Emin değilim. O bana hani daha koyu, bundan daha güzel oluyor. Ama bunu da çil kalemi gibi böyle kullanıyorum şu an arada bir. Gerçekten şey böyle güzel bir şekilde kaşları tarayıp sabitliyor. Hem renk veriyor hem de bozulmadan duruyor. Ben bunu severek kullanmıştım. Ay dudağıma bir şey sürdüm ama yine de üzerine bunu süreceğim. Bu da ilk çıktığı zaman Instagram'da herkesin, benim de dahil denediği bir üründü. Sizin cildinizin pH'ine göre renk değiştiren gloss, Magic Gloss. Bunu da sürelim. Böyle normalde şeffaf bir ürün. Bekledikçe farklı renklerde bir pembelik oluşuyor. Bakalım. Bu da oluşa dursun. Son zamanlarda çıkan ürünleri kaldı. Bir de far paleti. Önce far paletini göstereyim. Pastelin bende bir tane far paleti var. O da Bohemian. Çok da severek kullandığım bir far paletiydi. Biraz da kirlenmiş hatta. Özellikle ben şu koluma bir swatchlayayım önce.
Renkler çok güzel. Çok değişik makyajlar çıkıyor. Daha önce bir bunun sırf pastel tonlarında bir paleti vardı. Onu almıştım. Ama onu kullanamadım. Şöyle oldu. Paketi aldım. Açmadan o böyle şeffaf kapak değildi. Eve geldim, açtım, kırıktı. Gittim ve değiştirmiştim. Hemen de değiştirmiştim. Watsons'tan almıştım. Hatta yani üzülmüşlerdi bana. Sonra Revolution'ın Sugar Pie onu almıştım. Çünkü kalmamıştı. Ama hani bu far paletine göre yorum yapacak olursam pigmentasyonu çok çok başarılı. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Ben özellikle şu, şu iki rengi birlikte böyle hani böyle özel bir günde, düğünde falan çok seviyorum. Vizon ve böyle koyu bir mor. Bunlar çok yakışıyorlar. Şu gold'la tam böyle canlı bir bordo. O çok güzel oluyor. Kiremit rengi yine çok güzel. Çok değişik bir sarı var. Bakar mısınız ne kadar pigmentli bir sarı. Hepsi de çok güzel. Böyle güzel kombinasyonlarda çıkan, harika, renklerine çok güzel veren, yumuşacık yapıları olan bir far paleti. Elimdeki ürünlerden bu arada genel olarak çok memnunum sanırım. Hani böyle hiç sevmiyorum dediğim bir ürün çıkmadı. Bu yeni çıkan ürünü, son çıkan ürünlerden zaten. E, likit, far ve eyeliner şeklinde. Bunu da hem Instagram'da hem YouTube'da göstermiştim zaten. Şöyle bir rengi var. Şu an gözümde mavi kalem var ama şöyle göstereyim mi? Üstüne sürelim hadi. Ne olacak sanki? <laughs> Böyle sürdüğünüzde eyeliner gibi kullanabiliyorsunuz. Bunu fırçayla da elinize dağıttığınızda da çok tatlı bir pembe far oluyor. Şöyle göstereyim. Gayet başarılı bir ürün. Çok güzel sabitleniyor ve kesinlikle bozulmuyor. Ben çok severek kullanıyorum. Yani zaten şey suda, suya dayanıklı bir ürün, waterproof bir ürün. E yani böyle hemen de sabitlenmiyor. İlk başta bir size dağıtmak için süre tanıyor ama sonrasında güzel oturuyor, gün boyu aynı şekilde duruyor eyeliner. Ve son olarak da yeni çıkandan bir önceki yeni olan e, bakım yapan hyaluronik asit içeren concealer'ı. Şöyle göstereyim. Bunun numarası da altmış iki. Bunu da yine bence yani daha çok genç arkadaşların seveceği e, güzel bir kapatıcı. Ben günlük makyajımda çok kullanıyorum bunu. E, sadece renkler göründüğünden sonrasında biraz daha koyulaşabiliyor. Yani çok minik bir oksitlenme sorunu yaşayabiliyorum. Yaşadım ben. Hani herkes de böyle olacak diye bir şey yok ama günlük makyajımda çok severek kullandığım bir ürün. Benim pastelden kullandığım favori ürünlerim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin favorileriniz ne? Pastelden neler kullanıyorsunuz? Elinizden düşmeyen ürününüz var mı? Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.